Biliyorsunuz bir diploma konusunda farklı bir tartışma oldu. O da şu, diplomasının sahte olduğu iddiaları ortaya atıldı. Tabii bu soruşturmada bir ifade verecek Ekrem İmamoğlu ama mazeret bildirdi İmamoğlu. Savcılık da kabul etti ve 26 Şubat'taki bu ifade tarihi 5 Mart olarak da belirlenmiş görünüyor. Şimdi Taci Hanım, tabii bu önemli, kritik bir durum mu değil mi noktasına mesela Sezin Hanım çok ciddiye alıyorum dedi. Elif Hanım da keza ifade etti. Tabii gerçeklerin farklı olduğunu ama konuşulanların yine bu olduğunu söyledi. Bir süredir her gün mü diyeyim bilmiyorum, 2-3 günde bir mi diyeyim bilmiyorum. İmamoğlu ile ilgili yeni taze şeyler biliyorsunuz pişirilip önümüze kadar getiriliyor. Ama öğrendiğimiz şu, yarın bir basın toplantısı düzenleyecek Saraçhane'de. Hatta Adem Sözüer gibi işte usta uzman hukukçularla bu soruya yanıt verecek. Kimileri şöyle yorum yaptılar. Yanıt vereceğine göre durum ciddi diyenler oldu. İki farklı görüş. Kimileri de hayır, İmamoğlu böyle bir strateji belirledi. Üzerine gelindikçe o da o şekilde üzerlerine gidecek. O yüzden gayet normal, İmamoğlu'ca bir durum diye yorumlayanlar oldu.
Evet.
Siz hangi bakış açısına sahipsiniz? Bu meselenin İmamoğlu'nun adaylığını engelleyecek kadar bir noktaya getirilebileceğini düşünüyor musunuz? Abartı mı olur?
Ya şu anda aslında hiçbir şey abartı gelmez bize. Yani yaşadığımız şu gördüğümüz tablolar karşısında Gizem Hanım, yani en son bu kalmıştı, diploma iptali, ona doğru da gelindi yani sürekli her gün. Geçen gün ben bir esnafları dolaşıyorum. Şu anda İstanbul'da da bir çalışma yürütüyoruz. Yani artık ben İmamoğlu'na oy vermeyeceğim ama yani bugün de diploma meselesi çıkmış. Ya gidip artık inadına oy vereceğim diyen bir tepkisel şeye de dönüşmeye başladı. Çünkü artık aşırı derecede hakikaten bir mağdur pozisyona düşmeye başladı. Düşürülüyor İmamoğlu. Ve dolayısıyla İmamoğlu'nun ben İmamoğlu'ca sizin tabirinizle cevap vereceğini düşünüyorum. Elbette ki bu durum ciddi. Yani ben de Sezin Hanım gibi ve Elif Hanım gibi düşünüyorum. Sonuçta şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın önüne geçmek adına atılmış, yani bu diploma iptali gidildiği zaman Cumhurbaşkanlığına aday olamayacak hukuken. Dolayısıyla ciddi bir tavır karşısında duruyor şu anda İmamoğlu. Esas meselenin aslında ben İmamoğlu'ndan <laughs> çok şimdi konuyu değiştirmiş gibi olacağım ama yani Mansur Yavaş'ın açıklaması ayrı bir şeydi. Yani burada işte bir bakalım şey söyledi işte, diploma sorulduğunda yani bakacağız hukuk ne diyecek, yani gerçek mi?
Hangi açıklaması?
Bir nevi ona geldi yani bunun.
Ama çok özür dilerim. Şöyle bir açıklamasını da paylaşmıştık bir görselinde. Yani her sabah konuşuyorum diyor Ekrem İmamoğlu ile. Gelişmeleri takip ediyoruz ve tabii önümüzdeki günlerde ifadesini verecek diyor. Bir de CHP vekillerinin, belediye başkanlarının dayanışma duygusunu kimse hafife almasın. Sonuna kadar bu tür haksız ve hukuksuz uygulamalara karşı birlikte duracağız da diyor.
O zaman hafife alınmaması için şu ivedi bir şekilde, yani bu son açıklamasını ben kaçırmış olabilirim.
Hı hı.
İvedi bir şekilde çünkü görünen o ki şu anda pasifize edilmeye çalışılan bir muhalefet var. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve en güçlü adaylarından bir tanesi olan Ekrem İmamoğlu'na karşı her gün yürütülen bir yargı davası. Yani artık konu diplomaya kadar geldi. Yani Ekrem İmamoğlu artık ne kelam etse suça dönüşür hale dönüştü. Yani günlük davaların açıldı. Oradan olmazsa buradan yargılanacak. Buradan olmazsa buradan yargılanacak. Sürekli önüne bir şeyler konuluyor. Tabii ki burada şimdi aldığı 115 tane imza çok önemli. Yani burada çok önemli bir destek oldu kendisine. Ama bunun daha fazla arttırılması gerekiyor. Gizem Hanım, demek ki bu burada yani ben kendi okumamı söylüyorum. Önümüzde bir erken seçim var. Bu erken seçimin hazırlıkları yapılıyor ve doğrudan İmamoğlu'na, ya şu soru neden sadece burada olası bir sürü aday da, Özgür Özel de aday olabilir yarın. Mansur Yavaş'ın adaylığını keza biliyoruz zaten, şu anda ön seçime katılmayarak da safını bir yerde belli etti. Yani niçin sürekli İmamoğlu'yla uğraşılıyor sorusu artık vatandaşın gündemine oturmaya başladı.
Sırayla mı gidiliyor acaba?
Ya aslında evet. Yani işin bir de o kısmı var. Çok haklısınız. Yani bugün dediğiniz gibi yarın İmamoğlu'nu bir işte siyaset yasağı getirilir. Cumhurbaşkanlığı önü kesilir. Buradaki olası aday kimse onun üzerine bu sefer gidilir. Yani imkansız bir durum değil. Elbette yaşanabilecek bir mesele ama bunun sırayla gidilmemesi için ve herkesin sahada çalışabilmesi adına da kesinlikle hala toplumsal bir muhalefetin tam olarak olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla bunun şu anda İmamoğlu'ca her ne kadar cevap gelmiş olsa, gelecek olsa da ki artık benim gördüğüm sokaklardaki nabız bunu göstermeye başladı, değişmeye başladı, seçmen değişmeye başladı. Yani hatta şunu diyenler oldu, yani gerçekten acaba bunu gerçekten Cumhurbaşkanlığına mı oturtmak istiyorlar? Yani artık bunun İmamoğlu'yla ilgili sürekli bir şeylerin yapılmış olması, ya bakın 2-3 ay önceki durum gibi değil şu anda Gizem Hanım. Durumlar değişmeye başladı ve hakikaten vatandaşın ilgilenmediği konuyla ilgilenmeye başladı. Yani kayyum atanır mı İstanbul'a meselesini konuşuyorduk. Ve yani artık hani böyle tepkisiz olan seçmen şu anda tepki göstermeye başladı ve dolayısıyla çok büyük bir mağduriyete dönüşmüş durumda diyebilirim.
Seçmenin de sanırım herhalde bir yere kadar o bardak taştı noktasının çok daha yukarıda olduğunu göstergesi.
Evet, şu anda sanırım o noktaya gelmiş gibi görünüyor.
Şimdi bu